Necati Dogru 27.04.2020 Umut. Doktorlar, hemşireler, tüm sağlık emekçileri, hastane yöneticileri büyük özveriyle çalıştılar. Sağlık Bakanı olabildiğince dikkatli ve bilgilendirici oldu. Türkiye Devleti Dışişleri Bakanlığı'nı harekete geçirip 75 ülkeden 60 bin vatandaşını uçaklarla ülkeye getirdi. Karantinaya alındılar. İzolasyonda iyiyiz. Fabrikalarımız yerli solunum cihazı ürettiler. Dünyaya solunum cihazı satabilecek ülke olduk. Belediyeler de Ankara'da saray hükümeti ile hizmet yarışına girdi. Aç ve açıkta kimse bırakılmadı. Vatandaşlar genelde tüm yasaklara, sosyal mesafeye, maske takmaya, evde kalmaya uydu. Türkiye'nin hastane altyapısının da iyi olduğu görüldü. Bilim Kurulu dikkatli çalıştı. Kimin mümin Müslümanlar